Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere e, salça yapacağım ve tarladan domateslerimi topladım. Tabi havalar yağışlı gidince domateslerimiz çok fazla olmadı arkadaşlar. Şimdi domateslerimiz böyle yarıları çürük. Bunları güzelce bir yıkadım. Bir iki suda, üçüncü suda da bir güzel temizliyoruz. Onlar kirli sularını çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve bunların bu çürük yerlerini şöyle e, atarak sağlamlarını kovanın içine dolduruyorum arkadaşlar. Bakın göstereyim. Böyle doğrayıp, dur. Alıp bir de göstereyim. Böyle doğrayıp sağlamlarını kovanın içerisine atıyorum arkadaşlar, böyle bir kovaya. Şimdi bunların hepsini e, doğrayacağım. Sağlamlarını şu kovaya dolduracağım arkadaşlar. Böyle. Ondan sonra buna doldurduktan sonra bu domateslerimizi tabii çürüklerini ayıklayıp temizlerini kesip buna doldurduktan sonra arkadaşlar bu kufamızın e, bunun içerisine hiç su hiçbir şey koymuyoruz. Sadece direkt domatesleri böyle doğrayıp da koyuyoruz arkadaşlar. Ağzına kadar bunu dolduracağım ve doldurduktan sonra üzerine tuz atacağım. E, ne kadar bir tas, mesela buna bir tas e, tuz atacağım ve kapağını sıkıcana kapayacağım ve bunu bekleteceğim bir on on beş gün kadar bu içinde yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra e, ayrı kaba çıkarıp salçanın nasıl e, yapıldığını tekrar e, sıkı, e, ezerek, yani e, gevgirden geçirerek salçayı nasıl yapıyoruz onun aşamasını size göstereceğim tekrar. Videosunu yine paylaşacağım. Tabi bunun içerisinde bu olduktan sonra bunu güzelce kevgire alıp incecik üzerine bir tel koyup e, elimizden bunu ezerek e, alttaki böyle bir kapın içerisine çıkarıyoruz arkadaşlar. Tekrar gene o ezip de çıkardığımızı bir çuvala koyup ya herhangi bir torbaya işte koyup asıyoruz ve içindeki suyu tekrar boşaltarak geride kalanı iki gün süzdürerek üçüncü günü tepsiye çıkararak arkadaşlar tuzunu koyup salçamızı güneşe çıkarıyoruz arkadaşlar. O aşamayı da sizinle paylaşacağım. Ben şimdilik bunları doğrayayım. Daha var içeride. Hatta bunun ağzı dolana kadar doldu mu zaten bu olmaya başladı mı arkadaşlar? Bu yavaş yavaş aşağı iniyor zaten, eksiliyor. O zaman e, salça aşamasına geçeceğiz. Ama bu armut domatesi. Siz de alıp yapabilirsiniz. Armut domatesinin salçası her zaman iyidir. Bu armut domatesinin salçası verimli oluyor arkadaşlar. Bunların içleri dolgun. Şöyle bir alayım içinden de bak, e, salçada çok faydası var. Bakın. Salçası böyle dolgun. Onun için bundan çok çıkıyor. Aşağı yukarı şu kovadakini şuna doğru bunun ağzı, ağzına kadar bunu doldurdum mu bu yirmi kiloluk bir bidon. Bu yirmi kiloluk bidondan beş kiloya yakın salça çıkıyor arkadaşlar. Hem doğal hem organik hem de kendiniz yapabilirseniz hem sağlıklı hem iyi. Bir dahaki videomda size tekrar e, yine paylaşacağım.
E, aşamaya, salça aşamasına geldim. Yine size paylaşacağım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun.